Merhaba, bugün sizinle çok sevdiğim, bazı sıkıntıları olabileceği konuşulan ama özellikle üniversite hayatında ve yüksek lisans hayatımda çok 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 işime yaramış bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Eğer İngilizce ile birazcık böyle aranız varsa, rapor gibi şeyler yazmanız gerekiyorsa belki duymuş olabilirsiniz. Kendisi Grammarly. Grammarly ne yapıyor? Ondan birazcık bahsetmek istiyorum bugün. Aslında yazdığınız bir yazıda, İngilizce bir yazıda, burada önemli olan bir ayrıntı bu. Sadece İngilizce yazılar, İngilizce dili için geçerli bir uygulama. Bir İngilizce paragraf, yani cümle, paragraf ya da büyük bir makale, nasıl bir yazı yazıyorsanız bu yazıyı aslında gramer açısından, yani dil bilgisi açısından kontrol etmeye yarayan aslında bir uygulama ve kendisinin her gün gelişen özellikleri de mevcut. İşte noktalama hatalarını düzeltme, başka kelimeler önerme ya da sizin yazı dilinizin tonunu söyleyip aslında istediğiniz tonda mı değil mi onu gösterebilme, yanlış kelime kullanımı ya da bir kelimenin çok fazla kullanıldığında onu uyarı vermesi gibi gibi aslında birçok özelliği olan bir uygulama. Kendisi hem web üzerinden mevcut, web üzerinden erişilebiliyor. Hem masaüstü uygulaması var, hem Google Chrome'a extension yani eklenti olarak indirebiliyorsunuz. iOS, Android cihazlara, iPad'de dahil klavyesini indirebiliyorsunuz. Böylece aslında yazdığınız yazıyı bir tık dolaylı yoldan 3. parti klavye sayesinde inceleyebiliyor uygulama. Yazdığınız bir kelime ya da yazdığınız bir cümleyi bakıp kontrol edebiliyor. iPad uygulamasını ekstradan şunu da söyleyebilirim. Aynı masaüstü uygulamasında olduğu gibi klavye haricinde ekstra içinde yazı yazıp tüm yazıyı kontrol etmesini de sağlayabiliyorsunuz. Daha masa üstüne yakın bir deneyim sunuyor iPad'deki uygulaması Grammarly'nin. Dediğim gibi her türlü yazıyı aslında yazı ekleyebiliyorsunuz, kontrol ettirebiliyorsunuz İngilizce olduğu sürece. Ve aslında Google Chrome'daki eklentisini kullanarak da işte Gmail, Messenger, Slack, Medium, Twitter, LinkedIn gibi gibi birçok platformda yazdığınız yazıları da anında aslında kontrol etmenizi sağlıyor. Bir yazı yazma, text bölgesinde yazı yazdığınızda Grammarly devreye girip hemen aslında yazdığınız yazıyı kontrol ediyor. Şimdi şöyle, bu arkadaş pek ucuz bir arkadaş değil.
Burada planlara basalım. Şimdi bedava versiyonu var. Bedava versiyonunda işte kelimenin yazımında hata var mı yok mu onu kontrol edebiliyoruz. Gramer kontrol yapabiliyoruz. Yani işte atıyorum past tense kullandığımızda doğru eki kullandık mı, doğru kelimeleri kullandık mı, doğru çekimi kullandık mı gibi gibi mesela. Ya da işte punctuation, yani noktalama işaretleri, doğru yazdık mı yazmadık mı gibi gibi şeyleri kontrol edebiliyoruz. Premium'un da ekstra olarak bazı daha farklı şeyler var aslında. İşte biraz önce bahsettiğim yazınızın tonu, nasıl bir tonda yazdınız ya da işte internetten kopyaladığınız yerler var mı? Onu söyleyebiliyor. Yeni kelime önerebiliyor. Bak bu kelime burada çok güzel olmamış, bunun yerine şu kelimeyi önerebilirim gibi. Ve bundan daha fazlasını aslında sahip olan özellikleri mevcut. Fiyatlarına gelmek istiyorum bir de. Free'si yani ücretsiz olanı ücretsiz zaten. Premium versiyonu 11.66 dolardan başlıyor aylık. Business için, şirket için de 12,5 dolardan başlıyor. Ben şu an okulum sayesinde premium versiyondayım. ODTÜ sayesinde. Geçen sene değil, ondan önceki sene bir deneme süreci yapıldı. 2 ay mı? 2 ay ya da 3 ay süren. Ondan sonra bir kaybettik kendisini okul olarak. Ancak daha sonra tekrar elimize geçti. Şimdi burada benim eski yazılarım var. Burada Grammarly'nin şu an hafızasında olan, onun içinde kayıtlı olan yazılarım var. Burada Shopify ve Webflow'u karşılaştırdığım bir yazı mevcut. Mesela şimdi şöyle bir arayüzünü de göstermek istiyorum. Burada yazımız mevcut. Burada size suggestion'lar yani öneriler sunuyor. Ne nedir, doğru mudur, yanlış mıdır? Bak ben sanki burayı daha farklı yazsam güzel olur gibi. Mesela şuraya bastığım zaman onu getiriyor. İşte I saw that this was normal'ı başka bir yere almış aslında. Daha böyle aslında akışı daha iyi olan bir cümleye çevirmiş diyebiliriz en azından. Burada yazınızın toplam skoru gözüküyor. Burada atıyorum 5 tane golümüz var. Aslında Grammarly'nin bizden istediği. İşte burada audience'ınızı, yani sizin kime hitap ettiğiniz, işte formal olsun mu olmasın mı, kime yaptığımız domainimiz, yani neyle alakalı aslında tonumuz ve intentimiz, yani açıklayacağız mı, bir hikaye mi anlatacağız Bir şeyi teknik olarak mı göstereceğiz yoksa daha farklı mı gibi gibi aslında burada şeylerimizi seçebiliyoruz. Ben genelde knowledgeable ve neutral formalitesini neutral kullanıyorum. Domain'i tezimi yazarken akademik kullandım tabii ki ama günlük kullanımda casual tercih ediyorum tabii ki. Burada da aslında suggestion'lar, yani size önerdiği şeylerin altında da işte diğer 4 tane şey koymuş. Correctness, Clarity, Engagement ve Delivery olarak. Buradan da plagiarism, yani aslında bir yerden aldınız mı, bu cümle bir yerden mi, bunun kontrolünü yapıyor. Bakın mesela benim kendi Medium hesabımdan direkt aldı aslında burayı, %12'si uyuyor diyerek. Bu güzel bir şey. <laughs> Hoşuma gitti şu an. Aşağıda da aslında sizin yazdığınız yazıyla alakalı işte italik, bold yapma, altına çizgi çizme, başlık oluşturma, link ekleme ya da işte ne bileyim olan formatı temizleme gibi gibi özellikleri de mevcut. Burada da işte reading, speaking time, yani okuma ve konuşma zamanı olarak ya da karakter, kaç kaç karakter, kaç kelime var gibi gibi özellikleri de bize sunuyor. Şimdi problem ne peki? Yani ben biraz önce hatırlarsanız söyledim. İnsanlar bir şey konusunda ne yapacağını bilemiyor. Şöyle yukarı çıkalım Grammarly'ye. Şöyle ki Grammarly'nin gizlilik politikasına baktığınız zaman üçüncü parti yazılımlarla okuduğumuz yazıları paylaşabiliriz gibi ifadeler var. Bu da ne demek oluyor? Aslında sizin yazınızı Grammarly haricinde başka insanlar da okuyabilir anlamına geliyor eğer Grammarly verirse. Bu tabii gizlilik açısından, güven açısından birazcık sorunlu bir olay. O yüzden aslında daima kullanmayı tercih etmiyorum ben. Ama işte özellikle okulda yazdığınız raporlar, işte makaleler ya da yüksek lisans teziniz gibi gibi proje raporlarınız gibi yazılarda inanılmaz bir destek oluyor Grammarly. Çünkü ne olursa olsun içinde verdiğiniz bilgi haricinde bir de ne olur gramerine de dikkat ediliyor. Kullandığınız kelimelere de dikkat ediliyor. Yazım yanlışlarınıza da dikkat ediliyor. Her şeyi %100 yapmış olsanız bile teknik anlamda yazımınızdan dolayı yine puan kırabiliyorlar. Aynı şey aslında iş dünyası için de geçerli. Ne kadar doğru bir şekilde yazarsanız aslında o kadar daha iyi gözükürsünüz diğer taraf için, diğer insanlar için. Genel olarak benim beğendiğim bir uygulama ama dediğim gibi bazı problemlerin olduğu da konuşulmuyor değil. Yani çok özeliniz varsa yazmamanızı tercih ederim. Yazmamanızı iyi olacağını düşünürüm. Ama onun dışında geri kalan, yani çok da bir şey ifade etmeyen, bilinse de bilinmese de çok sorun olmayacak şeylerinizi bence paylaşmakta sorun olmaz diye düşünüyorum. Tabii bu sizin tercihiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Böyle küçük bir video yapmak istedim bugün. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.